Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta belediye binası on ikide klan savaşlarına kaldığımız seriye devam ediyoruz. Şu anda bakıyorum bir üç saat sonra falan kara iksir falan gelecek buradan. Aynen üç saat sonra kara iksir müsait oluyor. Bakacağız bakalım. Her neyse buradan şey yapacaktık biz, bir klan savaşı falan yapalım hemen hızlı bir şekilde. Şurada bir bakalım bir şey kullanabileceğimiz kudretli lezzet var mı? Bir tane iki tane varmış, tamamdır. Bu arada bir tane daha varmış. Onu alsak iyi olacaktı da. Neyse. Sonra ikisini de kullanalım bakalım. Şimdi buradan bir tamamdır, şunu aldık. Kü-, küçük iksir var mı acaba? Küçük iksiri. Yokmuş. Küçük iksiri alak şuradan. Küçük iksiri aldık bir tane, tamamdır. Şimdi saldırı yapabiliriz arkadaşlar. Birliğime bakıyorum. Birlikte şu andalık bir sıkıntı yok. Yani ilk önce şunu bir aktif ettik miyim? Etmişim. Tamamdır. Şöyle bakıyorum hızlı bir şekilde, tamamdır. Şimdi sonra geliyoruz. Belediye binası on ikiye gözlük yap abi, tamamdır. Aynı anda bir de sigaramı da yakayım şöyle. Sigaramı da yakayım, yakmasını da bu içeriye nasıl gireceğiz amına koyayım biz ya. Çok zor gireriz buraya. Biz buraya nasıl farklı bir stratejiyle girmemiz gerekiyordu. Neyse. Saldıralım ya, ya Allah ya Bismillah dedik şöyle. Şöyle bunu ortaya çekeyim şöyle, dur bir. Yani orduyu güçlendirelim. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız? Şöyle şöyle bir iki üç. bir iki üç. Tamamdır. altı tane şey kaldı. Şimdi bunun altısının ikisini nasıl daha harcayacağız ben de bilmiyorum. Şimdi şöyle bir iki iki tane gönderelim şuraya. Tamamdır. bir iki iki tane de şuraya gönderdik. Tamamdır. Sonradan balonları, zıpkınları gönderdim arkadaşlar. Şu köşeden de temizlik yapmaya başlasınlar. Sigaram da yanmadı bu arada. Çakmak bozulmuş anasını satayım. Çakmak bozulmuş anasını satayım. Bir sigarayı yakamadık iki saatten beri. Her neyse şu temizlik falan filan işlerini bir halletsinler. Ya bunlar bayağı bir anasını satayım temizlik yapamadılar. Sonra büyük korucunun yeteneğini bastım. Haydi alın şurayı bir. Alırlar inşallah, bakalım şöyle. Büyük korucunun yeteneğini aktif ettim. Mal, mal, mal gibi yere gitmişler ya.
Şu anda iki saattir bir şeyi halletmeye çalışıyorum. Benim barbar nerede anasını satayım belli değil. O barbarın nereye gitti belli değil. Şu anda göremiyorum barbar. Barbarın gücünü aktif ettim ötte. Elektroların altındaymış arkadaşlar. İki tane cehennem kulesi kaldı arkadaşlar. Onun dışında bir şey kalmadı. İki tane cehennem kulesini indirsek eğer üç yıldız alma olasılığımız daha çok artacak. Barbar nerede? Barbar nerede? Sen anasını satayım. Aha burada bak. Barbar daha canı yeni yeni içeriye giriyor. Haydin haydin alın şurayı. üç bak bunu alamasalar var ya ananı satayım. Siktir ya. Gerçekten olmadı. Hiç iyi olmadı yani. Gerçekten yani. Neyse ben çıkışı yapıyorum. Gerçekten çok kötü bir maç yaptık. Ya ananı satayım ya. Böyle bir maç mı olur ya? Diğer hesaba geçiş yapalım. Dur yanlış yere gittik dur ya. Ananı satayım. Metan ikiye gidelim bakalım. Şimdi buradan şey yapalım bir küçük şehir yokmuş anasını satayım. Ulan neredeymiş bu küçük şehir de var ha. Baya büyük bir sıkıntı küçük şehir. Şuradan bir hızlı bir şekilde şey var mıymış bakalım bir. Yok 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 yok. Kudretli lezzet varmış, tamamdır. Başka da kudretli lezzet yok yani arkadaşlar. <clears throat> Şu kudretli lezzeti bir kullanalım. Kullan abi, tamamdır. Şimdi şey yapacağız buradan, başka ne yapacağız? Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Güzel bir saldırı, güzel bir klan savaşı yaparız diyorum. Ulan anasını satayım, niye böyle mal gibi klan savaşı yaptık biz az önce ya? Şimdi yedinciye bakalım bakalım bir. Bu adamın köyü çok dağınık yerleştirmiş. Şimdi nasıl saldırı yapacağız? Nasıl saldırı yapacağız? Adamın savunmaları da çok güzel. İçeriye girme ihtimalim çok düşük yani. Ben buna saldırı yapıyorum ya en iyi. Sonradan bir saldırımızı yapalım. Ya Allah ya Bismillah dedik. Orduyu güçlendirelim bakalım. Şimdi sonradan bir, iki, üç. Tamamdır. bir, iki, üç. Buraya attık. bir, iki attığımızda tamamdır. dört tane şey boşta kaldı. Sonra nasıl bir saldırı yapacağız? Nasıl bir saldırı yapacağız? Bu güzel sorunun cevabı ben de bilmiyorum. Şu merkeze doğru girebilir miyiz? Çok iyi olacak girersek. <clears throat> Bu manyak elektrolar nereye gidiyor? Bir tane daha şuraya göndermek zorunda kaldım. Köşeye gidiyor, ileri ileri gidiyor. Oğlum siz nasıl bir manyaksınız ya?
Sonra bir havan var anasını satayım. Havan düşse var ya. Sonra elektronun birini atayım ben. Sonra bir havan var. Havana bir şey yapalım bir. Tamamdır. Elektroların yönünü değiştirecek anasını satayım ya. Sonradan zıpkın attım. Barbarın neresi acaba? <clears throat> Barbar'ı da tam ortaya gönderdik gitsin bakalım. Merkezi yavaş yavaş dağıtmaya başlayacağız bakalım yavaş yavaş. Hızlı bir şekilde gidersek çok daha iyi olur. Sonra bir yıldırımlar falan kullanaldık. Tamamdır. Çok güzel ilerliyoruz gibi şu andalık. Bir sıkıntı yok gibi. Yani sonradan barbar okçu kraliçe merkeze doğru girdi. Tamamdır. Ananı satayım. Şurada kasırga mı varmış ya? Bir sene eksiktin anasını satayım. Tamamdır. Sonradan barbarın gücünü aktif etsem mi etmesem mi diye düşünüyorum. Bayağı bir temizlik yaptık. Yani barbarın gücünü aktif etsem mi etmesem mi? Dursun ya, barbarın gücü aktif o dursun bakalım bir. Şimdi barbarın gücünü aktif et diyor. Mal gibi yere gitti barbarın gücü. Ananı satayım abi bak ben bunu çok sinir oluyor. Minnak bir canı kaldı. Ya abi bak. Ya anasını satayım böyle şans mı olur abi ya. Ben en sonunda sinirim. Gerçekten sonra minnak bir canı kaldı. Anasını ya var ya. Çok kötü maç yaptım anasını satayım ya. Tek yıldıza kalmak ne demek ya. Abi tek yıldızda kalmak ne demek amına koyayım. Çok güzel köyden üç üç yıldız alabilecek köyden. Tüm savunmayı temizledim amına koyayım. Tövbe estağfurullah tövbe küfür etmesim yok yok ya. Mübarek gecede. Ya Rabbim sabır selamet. <clears throat> Yani oğlum böyle de hiç iyi olmadı yani gerçekten yani. Sonradan başka bir harcayabileceğimiz bir şey kalmamış anasını satayım. Tamamdır. Sonradan bir tamamdır şunu da alalım. Bir bir güç iksiri alalım. Güç iksirimizi aldık. Sonradan bir gidelim klana. Büyülü iksirler, güç iksirini, kahraman iksiri, kahraman iksirini kullanacaktık da. Neyse her neyse sonradan bir saldırımızı yapabiliriz şu andalık. Bir sıkıntı yok gibi. Anasını satayım. Yani üç yıldız alabileceğim köyden tek yıldızı savunmayı çökertiyorum. Her şey tamam anasını satayım. Buradan da üç yıldız alabilirim ama anasını satayım güvenemiyorsun mesela. Şimdi nasıl bir saldırı yapacağız? Şöyle bir yapacağız. Şöyle bir iki üç. Ananı satayım ya. <clears throat> Şimdi şuradan bir tane yıldırım soruya atalım bakalım. Tem Oğlum ölmedi hala ya. Armut kafalı şey. Neyse. Şuradan bir güzel bir giriş yapmayı planlıyorum inşallah. İçeri doğru inşallah yavaş yavaş girerler. Sonradan bir ejderha ile zıpkını gönderdim. Aynen, sonradan altın depoları falan hepsi hallediyorlar. Yavaş yavaş merkeze doğru giriyorlar. Sonra da okçu kralı, okçu kraliçe varmış anasını satayım. Sonradan yavaş yavaş ben merkeze doğru salıyorum beyler. Barbarı da saldım, çok güzel. Aynen. Ya anasını satayım. Şu anda mesela elektrolar köşeye temizlik yapmaya gidecek anasını satayım. Yani merkeze gitmeyecek. Sonradan bir şunları alsın da merkeze girsinler. Büyük oru, büyük orucunun yeteneğine bastım. Şu anda merkeze doğru ilerliyorlar. Barbarın yeteneğini de bayağı bastım. Bayağı bir temizlik falan. Merkeze giriyor ba- Barbar da. Şu andalık bir sıkıntı yok gibi. Tamamdır. Şöyle üç yıldızımızı alır mıyız? Alırız ya. Ulan abi öküz gibi niye gidiyorsun? Al şunu. Sonradan onu da aldık sayılır. Cehennem kulesini de alırsak üç yıldızımızı aldık. Az önce sabahtan ananı satayım. Ne çıktı oradan ya? Balon bir şeyler bir şeyler çıktı. Hava, ha, havadaki elektroya bayağı bir zarar verdi. üç yıldız alırız diye tahmin ediyorum bakalım. Şu okçu kuleler çok fazla vuracağını zannetmiyorum. Yani uf. Temizlik kaldı anasını satayım. Sadece temizlik kaldı. Bunu da yani süre yetse bilen süre yetmez yani. Süre yetmez birader. Süre yetmez. Neyse. Asker sayısı az olduğu için süre yetmiyor anasını satayım. Ne... Metehan'ın dördü, dördüncü hesabıma geçiş yapayım şöyle. Çok kötü saldırılar yaptım. Amına koydum. Sen de izleme, sikerim belanı yandan. Tamam mı? Amına koydum. Şuradan bakalım bir şöyle. Tamamdır. Şöyle. Kahraman iksiri falan kullandık. Aldık şöyle. Ne yapıyoruz anasını satayım. Kahraman iksiri aldık. Kahraman iksiri yok. Ha şuradaymış. Görememişsin. Tamamdır. Burada şey de yok anasını satayım. Elektro maxlanmamış. Elektrolar maxlanmamış. Hızlı bir şekilde bu hesapta kahraman iksirini kullan. Güç iksirini de kullan. Ayrıca şu hesap neymiş anasını satayım. Elektro hızlandıralım bunu da birazcık. Sonradan bir saldırı da yapalım.
Şu onuncu sıradakine bir bakayım bakalım. üç yıldız alabilirim inşallah buradan. üç yıldız buradan almazsam yani alırım yani diye düşünüyorum. Bir diğer hesaba bakalım. Bu köy güzel. Buna saldırayım ya ben. Hoşuma gitti. İki tane hero ile saldırıyorum arkadaşlar. İki tane hero ile ancak bu kadar ilerleyebiliyor. Sonradan bir, iki, üç. Ananı satayım. Sonradan bir hızlı bir şekilde saldırı yaptık. İçeriye gireriz inşallah diyorum bakalım. Sonradan bir yavaş yavaş merkeze doğru zıpkın, balon. Yavaş yavaş içeriye doğru girelim bakalım. Büyük koruyucu falan. Anasını satayım ya. Haydi dalın şunu, içeriye girin. Tamamdır. Sonra büyük koruyucunun yeteneğini aktif ettim. Birazcık erken mi aktif ettim acaba? Neyse. Sonradan yavaş yavaş cehennem kulesi, şahin topu falan filan düşürüyorlar. Çok güzel. Yani iyi ilerliyoruz gibi şu andalık. Barbar'ın yeteneğini de aktif ettim arkadaşlar. Barbar'ın yeteneği de aktif olup balonu alsan anasını satayım ya. Şu anda bundan da üç yıldız almayalım, tamam mı? Yani ne diyeyim ben yani. Üç, buradan da üç yıldız almayalım, ne yapayım ben yani. Sonradan üç yıldızımızı rahat bir şekilde aldık diyebilirim yani. Rahat bir şekilde aldık. En sonunda güzel bir saldırı yaptık sabahtan beri anasını satayım ya. İlk defa abi. Neyse güzel bir üç yıldız aldık buradan. Kara iksir deposu falan filan al, şunları alın. Tamamdır. Onu da aldılar. Okey, tamamdır. Şu andalık bir sıkıntı yok gibi arkadaşlar. üç yıldızımızı aldık. Ananı satayım, kapı cart dedi, ben ödüm çıktı bana, böyle aklım çıktı. Kapı cart deyince hiç beklemiyordum kapının cart demesini. Buradan diğer hesaba geçiş yapıyorum. Metehan dörtten beşe geçiş yapıyorum. beşinci hesabıma geçiş yapıyorum. beşinci hesabımda güzel bir saldırı yaparız buradan da inşallah bakalım. Şuradan bakalım bir ne yapabiliriz, ne yapabiliriz. Çırağı atamay-, atayamayız. Şuradan bir kullanabileceğimiz bir şey var mı? Bakalım hızlı bir şekilde. Yok şu andalık. Kudretli lezzet kalmamış arkadaşlar. Kullanabileceğimiz tamamdır. Buradan anasını satayım. Neyse. Şuradan kahraman iksiri yok. Güç iksiri de yok. Anasını satayım. Buradan kahraman iksiri, güç iksiri almaya gideceğiz. Hızlı bir şekilde alalım. Kahraman iksiri, güç iksiri al, tamamdır. Şuradan hızlı bir şekilde saldırı yapalım. Şuradan hızlı bir şekilde. on ikiye bakalım bir. on ikinci hesap.
Alırız ya diyorum. Şöyle bir saldıralım bakalım. Sonradan kahraman iksirini kullan, güç iksirini de kullan. Tamamdır. Şimdi buradan nasıl bir saldırı yapacağız? Ne, nasıl bir saldırı yapacağız? Nasıl bir saldırı yapacağız? Şöyle bir yıldırım atalım bakalım. Oo. Şöyle iki tane daha atayım. Şöyle bir iki üç tane daha atayım şöyle. Tamamdır. Şöyle bir iki yetiyor. Tamamdır. bir iki bir iki tane de buraya attım. Bir tane sonradan zıpkını gönderdim. Sonradan balonları göndereyim. Sonradan bir tane elektro. Sağdan da bir tane elektro. Sonradan barbar, büyük koruyucu falan. İçeriye doğru girsin bakalım. Sonradan barbarları barbar ne alaka ya? Elektroyu barbar diyorum. Kafam gitmiş yorgunluktan anasını satayım. Sonradan bir e, büyük koruyucunun yeteneğini çok mu erken aktif ettik acaba ya? Aynen, çok erken aktif etmişiz. <clears throat> Neyse, çok erken aktif ettik. Yapacak bir şey yok. Şu hava püskürtücü bir sıkıntı oluşturmazsa bayağı bir işi yaraladık demektir. Tamamdır. Hava püskürtücü de bir sıkıntı oluşturmadı. Şu merkezi bir çökertirsek var ya çok güzel olacak da. Merkezi çökertmemiz birazcık zor olacak arkadaşlar. Haydi haydi çökertin şurayı. Cehennem kulesi falan filan var. O ilk sayılar kaldı. Ama elektrolarda anasını satayım. Elektrolar haydi şurayı da çökert. Tamamdır. Bir şey kalmadı. Bir belediye binası falan kaldı. Anasını satayım. Asker kalmadı bu sefer. Ananı satayım. Sadece kahramanlar kaldı. Yok ya, üç yıldızı yine alamayacağız. Anasını satayım ya. Böyle şansım ben var ya daha anasını satayım. Ben çıkışı yapıyorum arkadaşlar. Tek yıldızda kaldık yine anasını satayım. Bütün her şeyi temizledik. Yine tek yıldızda kaldık. Böyle. Neyse. Bugün bayağı bir talihsizliğimiz Bugün bayağı bir talihsiziz bakalım. Hayırlısı bakalım. Görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bugünkü klan savaşlarımız bu kadardı. Birazcık kötü yaptık klan savaşlarını. Klan savaşlarını konuşamadım bir de. Kendinize iyi bakın.